Bak oğlum, büyük film patlatalım, tamam mı? Önelik işlerine boynumuz ince abi. Hah, yaşa. Sen şimdi gözünü benden ayırma. Ben sana işareti çakacağım. Tamam abi, hiç merak etme sen. Ben de. Eyvallah, tamam. eyvallah. Zarife. Gelsene biraz oturalım. Sonra birlikte geçeriz eve. Gitmedin mi lan sen daha? Ha, gittim. Yoldayım da sana çaktırmıyorum. Seni özel kılan da bu işte. Ne ya? Yani tanıdığım diğer kızlar gibi olsaydım. Yaptığım bir klişe espriye sahte sahte gülerdim. Ama sen farklısın. Yani başkasın. Doğalsın. Sensin lan doğal. Ne diyorum lan ben? Ben gidiyorum doğal olarak. Ya gel gel. Gel iki dakika oturalım. Birlikte döneriz sonra ya. İyi ben öyle vakit geçiriyordum zaten. Meryem ablaya döneceğim dedim. çalıştığını bilmiyordum. Öyle devamlı çalışmıyorum da. Arada özel günlerde Meryem ablaya yemek yapıyorum. Para alıyorsun ama değil mi? Alıyorum tabii. İnsanın bu hayatta öyle emeğiyle kazandığı parayı harcaması gibi bir şey yok yani. <laughs> tabii. Tabii anne çok iyi bilirim bu durumu. Gerçi Barış'ın yaptığı yemeklerden sonra bakalım Meryem ablam bir daha yardım isteyecek mi? Vallahi ben de korktum da beğendiler yemekle. Gerçi Barış bu şaşırmamak lazım kadın etkilemek için öğrenemeyeceğin numara yoktur. İyi de o İtalya'da iki sene okumuş ya. <laughs> Barış mı? Okumuştur, okumuştur. Zarife bak Barış kadınlar konusunda çok tehlikelidir. O yüzden onun her söylediğine inanmayacaksın. Yani karşısındakinin duygularının onun için hiçbir önemi yoktur. Onun için önemli olan sadece kendidir. Yani bir çeşit şey gibi. Don Juan. Ha, biliyorum ben Don Juan'ı. Hikayelerini okudum onu en çok da o şey var ya... ...gerçek aşkı buluyor. Onu seviyorum. Biliyor musun onu? Biliyorum mu tabii. Bu şey yapmıyor mu işte? Bu böyle bir tane kadının servetini almak için... ...kadını gönlünü çalmaya çalışıyor. Böyle masum, böyle tatlı bir kadın. Kadın da etkileniyor bundan. İlk defa ömründe böyle bir erkek ona ilgi göstermiş, sever gibi falan yapmış. İşte hikaye o ya, şey yapıyor bu. He, bu sefer Don Juan gerçekten kadına aşık oluyor. Da kadın bir gün gerçekleri anlayınca tabii terk ediyor onu. E ne var bunda? Çocuk sonradan sevmiş işte. Ne demek ne var la? Kadının gururuyla, şerefiyle oynamış. E, oynanan kadın gitti, intihar etti kendini orada. Hemencecik de öldürdü kendini. O Don Juan da ömrü boyu yaşasın öyle vicdan Geri Gerizekalıyı ve Allah cezasını versin onun. Versin versin. İlk geldiğimizde seni basit, sıradan bir köylü kızı sanmıştım. Ya zaten. Ne var bunda? Yok yani farklısın sen. İçin dışın bir. Sözünü sakınmıyorsun. İnsanların seni sevmemesinden korkmuyorsun. Ne korkacağım ya? Doğru söyleyin dokuz köyden kova ağlamış. Alıştım ben. Sen gerçekten özel bir kızsın Zarife. sen de sen de. Sen de bence özelsin yani. Öyle dürüstsün, mertsin. Ben ilk başlarda kızdım sana da öyleyim ben işte yani. Ama o sandalla gezdik ya o gün. Sen beni dedin ya böyle bir etrafına bak. Hayatında güzellikler var onlara göre diye. Doğru dedin. Hayat öyle işte. İnsanın omuzlarına bir sürü yük koyuyor bir telaşla böyle. Sen beni dedin, bak ben bu denizi görüyorum yıllarda da. Sen beni dedin de gördüm ki deniz maviymiş. Doğru yani. Sağ ol. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen de sağ ol. Hayatımın erkeği, gönlümün padişahı, ben de seni seviyorum. Sen nereden çıktın be? Ya sen ne kadar utangaç bir erkeksin ya. Evlilik teklifini kabul ediyorum, senin olmaya geldim. Kızım ne diyorsun sen, ne evlilik teklifi ya? Ya sen ne kadar kul cool bir erkeksin. Mektupla evlilik teklifi etmek de nereden geldi aklına? Mektup nereden çıktı kızım sen, ne diyorsun ya? Aa bunu, bir an önce başlata ve işlemlere. Ya al şunu. Ne işleminden bahsediyorsun? Al şunu ya. Ya evlilik işlemlerini baş... Ve hadi bakalım. Tez vakitte kapatacağız. Hayat sıvışım benim. Allah! Ay, Allah, ım, Allah ım. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Amin Allah'ım. benim mi Ne? Hepsi senin bunlar. Ey mutluluklar size. Çok yakışmışsın. Ee, çok şey olmuş. Allah mesut etsin. Ya Zarife bak yanlış anladın. Yok böyle bir şey ya. Sağ ol Zarife. Artık sen de bizim gelişsin nikahımıza değil mi? nikahına geleceğim ben seni. Ver ya Zerife bak vallahi yanlış. Ay dur bir bakalım aşkım benim. Bir tane çık ben, ben? ben ne oluyor lan burada? Ver ne oluyor? Şimdi keseceğim bilekleri işte. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.